Merhaba ParlaClub. Biliyorsunuz ki varsayım yasası varsaydığınız ve doğru olduğuna inandığınız her şeyin gerçekliğinizi yarattığını belirtir. Çekim yasası bile varsayım yasasına göre işler. Siz hayatınıza bir şeyi çekmek istediğinizde, çekmek istediğiniz şeyin size geliş hızı, gelen şeyin nitelikleri ve gelen şeyle yaşadıklarınız o şeyle ilgili varsaydıklarınıza göre şekillenir. Çekim yasasıyla hayatınıza bir şeyi çekiyor olabilirsiniz ama varsayım yasasına göre hayatınızı yaratıyorsunuz. Yani varsayım yasası çok daha kapsamlı. Varsayım yasasını anlattığım videom da var daha öncesinden. İzlemeyenler ve bilmeyenler şu yukarıdan tıklayarak veya çıkmadıysa kanalımda bularak izleyebilir. Orada da anlattığım gibi varsayım yasası çekim yasasından çok daha güçlü bu yüzden. Varsayım yasasını kendi isteklerimiz doğrultusunda çalıştırmak için olumlama ve telkin cümlelerinden bahsedeceğim size. Hepsi de inanılmaz etkili. Çekim yasasında inancınız aslında o kadar önemli değil. Çünkü inanmasanız da bazı şeyleri hayatınıza çekebiliyorsunuz. Onları sürekli olarak hayal ederek, çalışmalar yaparak. Çünkü belli bir enerji yayıyorsunuz. Ve bu enerji de benzer benzeri çeker işleyişiyle benzerini çekiyor. Ama elbette ki bu sistem sizin çekim yasasının doğru olduğunu varsaymanız sayesinde gerçekleşiyor. Bu yüzden çekim yasasıyla varsayım yasası çok farklı. Varsayım yasasında ise inançlarınız çok önemli. Çünkü sadece dileğinizle ilgili değil, tüm hayatınızda doğru olduğunu, gerçekleşmesinin muhtemel olduğunu varsaydığınız şeyler gerçekleşir genelde. Bu yüzden öncelikle varsayım yasasının gerçekliğine kendinizi ikna etmeniz ve inancınızı kuvvetlendirmeniz için önemli cümlelerden bahsedeceğim. Ben gerçekliğimin yaratıcısıyım. Yaratıcı kelimesinden çok hoşlanmayanlar var. Onlar bu cümleyi değiştirebilirler. Ben gerçekliğimi oluşturuyorum. Ben gerçekliğimi tezahür ettirenim gibi. Bu sizin artık hayatınızda karşılaştığınız her duruma evet bunun sorumlusu benim, bunun gerçekleşebileceğine ben inandım şeklinde bir sorgulama yaratmanıza sebep olabilir. İkincisi, yine hayatınızda gerçekleşecek şeylerin sizin inandıklarınız doğrultusunda olduğuna dair inancınızı artırır. Bu iki görüş de hayata bakış açınızı çok değiştirecek görüşler. İkincisi, dış gerçekliğim içsel durumumun yansımasıdır. Bu şekilde gerçekten de içinize dönüp inançlarınızı sorgulayabileceksiniz. Tamam, bunları zaten kendiniz bilinçli olarak düşünüp yapabilirsiniz ama bu telkin etkisini, olumlama etkisini içinizde oluşturmadıkça bir gün yapacaksınız, iki gün yapacaksınız, üçüncü gün sıkılıp bırakacaksınız. Bu yüzden bu telkinleri, bu dediğim cümleleri kendinize tekrarlamanız ve içselleştirmeniz gerekiyor. Çok güzel bir cümle daha. Sondan yaşıyorum. Kendinize şunu söylemiş ve bilinçaltınıza şunu kodlamış oluyorsunuz. Önce son halini görmeli, son halini yaşamalıyım. Ondan sonra bana gelecek, bende tezahür edecek. Sondan yaşıyorum bu anlama geliyor. Önce sonu yaşa, önce o şey ol, daha sonra bu senin hayatında tezahür etmeye başlasın. Varsayım yasası da bunu söyler. Bir enerji oluşturup onu hayatına çekiyor değilsin. Sen sonu yaşıyorsun ve yaşadığın o son senin çevrende bu varsaydığın şeyin tezahür etmesini sağlıyor.
Bu yüzden çok kolay çünkü evrende bir işiniz yok. İşiniz tamamen kendinizle. Dünyam bilincimin yansımasıdır. Bu da yine varsayım yasasına kendinizi ikna etmeniz için güzel bir cümle. Yine günlük hayatınızda kendi kendinize tekrarlayabileceğiniz varsayım yasasını kendinize ikna etmek dışındaki olumlama ve telkinlerden bahsedelim. Tam da tahmin ettiğim gibi öyle olacak. Bunu günlük hayatında kullanan aslında çok insan var. Körü körüne bir inanç söz konusu burada. Tahmin ettiğim gibi olacak dediğiniz zaman gerçekten de o varsayımı çok kuvvetlendiriyorsunuz. Yine bir şeyleri hayal ederken, imajine ederken içinizden ben buyum diye tekrarlamak. Ben buyum, ben bu kişiyim. Bunları söylediğinizde bilinçaltınız ve bilinciniz gördüğünüz tüm o imajine ettiğiniz şeylerle sizi bir kılacak ve bir olduğunuzu düşünecek. Bu da varsayımınızı kuvvetlendirecek. Çok sevdiğim bir cümle daha. Kendi yolumdan çekilmeye karar verdim. Bu ne demek? Aslında hepimiz hayallerimizle kendimiz arasında bir bariyer oluşturabiliyoruz. Ve bunun farkında bile olmayabiliriz. Sizin varsayımlarınız çekim yasasıyla bir şeyler çekmenizi engelliyor olabilir. İçsel inançlarınız ve belki de aslında içten içe istememeniz. Kendi yolumdan çekiliyorum cümlesini kurmak, bilinçaltınızda veya içsel olarak kendi engellerinizi ortadan kaldırmaya çalışmanıza, fark etmenize veya kendi yolunuzdan direkt olarak çekilmenize sebep olacak çok güzel bir cümle. Diğer bir cümle, arzum zaten burada. Varsayım yasasının da dediği gibi siz o hayal ettiğiniz şeye ve hayal ettiğiniz şeyin sizdeki hissettirdiklerine dokunmaya çalışırsınız sadece. O şeye ulaşmaya çalışmazsınız. O şeyin hissettirdiği duyguya ulaşmaya çalışırsınız ve onu tam şimdi burada yaparsınız zaten. Bu yüzden bir uğraş söz konusu değildir. Sizin bu yaptığınız otomatik olarak zaten isteklerinizin tezahür etme sürecini başlatır. Bu yüzden arzunuzun zaten şu anda burada olduğunu bilmek çok güzel. Arzunuz zaten burada ama sadece yavaş yavaş birikimle tezahür etme süreci ilerliyor. Başka bir cümle, en iyisini varsaymak iyi hissettiriyor. Varsayım yasası çalışmaları veya varsayım yasasını direkt olarak kullanmak aslında sizin içinizde kötü hisler oluşturuyor olabilir. Bu yüzden bu söylediğim cümleyi kullanmak sizin varsayım yasasını kullanmayı da sevmenizi sağlayacak bir cümle. Varsayım yasasını kullanmanın size iyi hissettirdiğini düşündükçe bu yasayı bilinçli olarak diyelim daha çok kullanmaya çalışmaya başlayacaksınız. Başka bir cümle, varsayımlarım en yüksek iyiliğime hizmet ediyor. Bu yasalardan korkanlar var. Ben kötü şeyler varsayıyorsam ne olacak? Bazen başıma kötünün geleceğine inanıyorum. Veya farkında olmadan ben kötü şeyler varsayıyor olabilir miyim? Tüm bu korkularınızı azaltmak için bu cümle çok etkili. Çünkü kötü varsayımlarınız bile olsa onların sizin iyiliğinize hizmet ettiğine dair inancınızı artırmak bu korkularınızı azaltacağı için etkili olacaktır. Ve dediğim gibi böyle bir korkum yok, bu olumlama cümlesini, telkini kullanmama gerek yok diye düşünmeyin. Çünkü farkında olmadan böyle korkularınız veya diğer dediğim şeyler gibi inançlarınız olabilir. En iyisi hepsini kullanmak ve bu cümleleri kullandıkça sizin içinizde iyi veya kötü bir his oluşturup oluşturmadığına bakmalısınız. Eğer dediğim bu cümleleri kullandığınızda içinizde kötü bir his oluşuyorsa İyi. Çünkü kötü bir his oluşması o konuda sizin bir inancınız olduğunu gösteriyor. Aynı şekilde iyi bir his oluşması da bunu gösterir. Kötü bir his oluşsa da iyi bir his oluşsa da bu telkinleri tekrar edip kendinizi ikna etmeniz gerekiyor. Eğer nötrseniz ve bu söylediğim şey içinizde herhangi bir his uyandırmıyorsa işte o zaman belki de sizin için çok gerekli olmayabilir. Başka güzel bir cümle. Radikal değişime hazırım, değişime hazırım veya olumlu değişime hazırım. Bunlardan kendinize uygun olanı seçmeniz gerekiyor. Varsaydıklarınız sizin hayatınızda bir değişim yaratacak. Ve eğer siz bu değişime hazır değilseniz, değişimi istemiyorsanız, değişimi olumsuz görüyorsanız zaten bu varsayımlarınız değişimi engelleyecektir. O yüzden öncelikle değişimi kabul etmeniz gerekiyor. Değişimi kabullenmenizi sağlayacak bu cümleleri mutlaka kullanmalısınız. Diğer bir çok güzel cümle. Bırakıyorum ve varsayımlarımın kolayca tezahür etmesine izin veriyorum. Buradaki iki güzel nokta. Birincisi, çekim yasasında da söylediğim gibi serbest bırakmanın önemi. Bir şeyleri varsayıp yine ona tutunduğunuzda, takıntı yaptığınızda bu onların gerçekleşmeyeceğine dair korkunuzdan kaynaklı olabilir. Bu korku zaten korkunuzun gerçekleşmesi varsayımını ortaya çıkarır. Bu yüzden bırakıyorum cümlesi kendi başına zaten çok etkili. Aynı şekilde varsayımlarımın kolayca tezahür etmesine izin veriyorum cümlesinde kolayca bölgesi benim için çok güzel olumlu hisler uyandırıyor. Çünkü çekim yasasında da normalde de kolayı sevmek çok güzel bir özellik. Bazılarımız günlük hayatında bile zoru severim cümlesini kullanıyor. Eğer zoru seviyorsanız, bir şeylerin zor olacağına inanıyorsanız, zor yollardan olmasının olası olduğunu düşünüyorsanız, evet istedikleriniz tezahür eder ama belki yıllar sonra, belki çok zor yollardan. Bu yüzden kolayca kelimesi de çok güzel ve en sonunda söylediğimiz izin veriyorum kısmı. Aslında varsayım yasasında izin almanız gereken yegane kişi sizsiniz. Kendi izniniz olmadan siz varsayımlarınızı tezahür ettiremezsiniz. Kendi izninizi almak çok önemli. Çünkü içten içe bu istediğiniz şeye karşı olabilirsiniz veya karşı olan inançlarınız olabilir. Bırakıyorum, kolayca izin veriyorum. Hepsini etkileyecek harika bir telkin. Ve günlük hayatta varsayım yasası ile ilgili çok iyi olabilecek cümleler. Ben inandığım şeyi alırım. Tabii ki arzularım gerçekleşti. Varsayımlarımı aldım. Onu hayal ettiğimde onu tezahür ettiririm. Varsayıyorum ve alıyorum. İstediğim şey zaten var. Ve diğer videomda bahsettiğim hayat hikayeleri kısmı çok önemli. Sizin kendinizle ilgili inandığınız kendi hayat hikayeniz ne? Öncelikle bunu belirlemeniz gerekiyor ve bunu belirledikten sonra şu olumlama çok etkili olacak. Hikayemi baştan yazıyorum. Sizin şu ana kadar kendinizle ve hayat hikayenizle ilgili inandığınız bazı şeyler zaten var. Ve bu inandığınız hayat hikayesi geçmişte olan her şeyin tekrarlamasına ve tekrar işlemesine sebep oluyor. Baştan hikayenizi yazacağınızla ilgili bu cümle artık geçmişte olan şeylerin devamında olmasının gerek olmadığına dair sizi inandırır. Bu ne demek? Bu sizi döngülerden kurtarmak demek. Hayat hikayeniz geçmişten şu ana kadar yaşanmış şey değil. Geçmişten şu ana kadar yaşanmış ve geleceğinizi yaratan şey. Eğer siz geçmişten şu ana kadar yaşanmış olan o hikayenize yeni baştan bakarsanız, Yeni baştan yazarsanız gelecekteki tezahür edecek olaylar da değişecektir. Bu yüzden hikayenizi baştan yazabileceğinize inancınız artmalı. Bu cümle o yüzden güzel. Yine çok güzel bir cümle daha. Her şey mümkün. Bu cümle gerçek. Gerçekten de her şey mümkün. İstediğimiz şeyleri yaşayan zaten dünyada birçok insan var ve her şeyin mümkün olduğu bu açıdan zaten ortada. Ama bu şeylerin kendimiz için mümkün olduğuna inanmıyor olabiliriz. Bu yüzden her şeyin mümkün cümlesini sürekli olarak tekrarlamak bu mümkünlük hissini, bu inancı kuvvetlendirmenizi sağlar. Olumlama cümlelerinde söylemiştim. Pozitif cümleleri seçmek etkili ama eğer yeni başladıysanız ve pozitif cümleleri kurmak sizde inanılmaz bir direnç oluşturuyorsa negatif olumlama cümleleriyle işe başlayabilirsiniz. Bu açıdan döngüleri bıraktım, gerilemeleri bıraktım, varsayımlarımın yoluna giriyorum şeklinde artık geçmiş inançlarınıza göre hareket etmeyeceğinize dair kendi inancınızı kuvvetlendirecek cümleler de etkili olacaktır. Unutmayın ki varsayım yasasında hayatınızda bir şey çekmeye çalışmazsınız. İstediğiniz şeyin hissinde kalırsınız ve onlar hayatınızda tezahür ederler. Bu kadar basit. Bu cümleler de bence varsayımlarınıza olan inançlarınızın ve çekim yasasıyla çektiklerinizin hızının artmasına yardımcı olacak. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tüm hayat hikayeniz bundan sonra parıl parıl parıldasın. Bu arada videomu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Diğer videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Eğer çok aşırı beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Başka ne yapabilirler? Video fikirleri ve video yorumlarınız için yorum da yapabilirsiniz. Bol parıldamalar ParlaClub. Hoşçakalın.